Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'nin yayınlamış olduğu örnek sorulara bakacağız. Yeni nesil soruları çözerken gözünüz çok korkuyor. Ama aslında soruları tane tane okuyup verdiği bilgilere bağlı olarak teker teker yazarak soruyu çözseniz yapacaksınız. Tabii ki birazcık da bol bol bu tarz soruları çözmekle de alakalı. Hiç çözmeyen birisi için daha da zor bu soru tarzları. Hemen başlamak istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Ne demiş? Nusret, Temmuz ayında tatil yapmak için otel rezervasyonu yapmayı planlamaktadır. Otelin uygun olduğu tarihler için aşağıdaki bilgiler veriliyormuş, değil mi? Tamam. Aşağıdaki bilgilere bakalım. Asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur. Asal olmayanları seçelim hemen. iki, üç asal, bir değil, dört değil, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Tabii ki bunlarla kalmıyor. dokuz da asal değil arkadaşlar. on beş de asal değil. yirmi bir de asal değil. yirmi beş de asal değil. Ve yirmi yedi de asal değil. Şimdi tamam, birinci maddeye baktık. on beş ile aralarında asal tarihler rezervasyona uygundur. on beşin çarpanlarına bir bakalım hemen. bir çarpı on beş, üç çarpı beş. Yani bu çarpanlardan hiçbirine sahip olmaması gerekiyor. Hemen üçün katı olanları eleyelim o zaman. üçün katı olanlara bakın dedim. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. beşin katlarını da eleyelim hemen. on, on beş elenmiş zaten. yirmi, yirmi beş, otuz elenmiş zaten. Sonra ne yapacağım? Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip olan tarihler. E, geriye zaten e, ne kaldı arkadaşlar? Hemen bir yazalım geriye kalanları. Bakın. bir kaldı, dört kaldı, sekiz kaldı, on dört kaldı, on altı kaldı, yirmi iki kaldı. yirmi sekiz kaldı bir de. Şimdi birin iki tane bir kere asal çarpanı yok. Gitti. dördün iki tane asal çarpanı yok. Gitti. sekizin iki tane asal çarpanı yok. Gitti. Ama on dört iki çarpı yedi olarak iki tane asal çarpana sahip. on altının iki tane asal çarpanı yok. Zaten ikinin dördüncü kuvveti biliyorsunuz. yirmi iki iki çarpı on bir. yirmi sekiz ne? dört çarpı yedi aslında ama dördü de ben hani ikinin ikinci kuvveti ya, o yüzden asal çarpan olarak alabilirim tabii ki de. Almam da gerekir. yirmi sekiz de oluyor. Gördüğünüz gibi. Başka var mı? Tabii ki var. Atladığımız yirmi altıya atlamışız. yirmi altı neydi? iki çarpı on üçten iki tane asal çarpana sahip. O zaman bakın e, rezervasyon yapabileceği günleri yazıyorum. on dört, yirmi iki, yirmi altı ve yirmi sekiz olmak üzere dört farklı günde rezervasyon yapabilir. Devam ediyorum. İkinci soruya bakalım hemen. İkinci soruda Hakan eni x eksi üç birim, boyu iki x artı dört birim olmak üzere on iki tane özdeş dikdörtgen kartonla e, çeşitli şekiller yapıyormuş ve yaptığı şekli aşağıda göstermiş gördüğünüz gibi. Buna göre Hakan'ın yapmış olduğu şeklin arasında kalan boş kısmın alanını sormuş bize. Arasında kalan boş kısmın alanı şurası arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim taradığım yer. Burayı bulabilmek için önce şeklin bir kenarını bu kenarıyla şuradaki kenarı bir belirleyelim. Olur mu sizinle birlikte? Şimdi iki tane kısa kenar var. X eksi üç, x eksi üç değil mi? Yani iki çarpı x eksi üç. E iki tane de uzun kenar var. Bakın uzun, uzun. Yani artı iki çarpı iki x artı dört. Hemen burayı düzenleyelim. Çok karışık olmasın. iki x eksi altı artı dört x artı sekiz. Ne yaptı? Şöyle şurada gözükmeyebilir renk. altı x artı iki mi yaptı? Tamam. Biz bu kenarı bulmuş olduk arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu tarafı hesaplayacağız. Orada da iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenar yok mu? Evet. O zaman demek ki burası da altı x artı iki miymiş? O zaman ben bu şeklin dışarıdan baktığımda alanını nasıl bulurum? altı x artı ikinin karesini alarak. Peki içteki alanı bulabilmek için ben buradaki bir dikdörtgenin alanını bulup on iki tane kullanılmıştı ya, şu bölgeleri çıkarsam, şuradaki dikdörtgenlerin kapladığı yerleri çıkarsam ben içerideki kısmı bulmaz mıyım? Tabii ki bulurum. O zaman hemen yapalım.
Bir tane dikdörtgenin alanını bulacağım bakın. Yani x eksi üç çarpı iki x artı dört. Yapalım. Burası ne yaptı? iki x kare. Tek tek çarpayım. iki x kare. X ile dördü çarptık dört x. Eksi üç ile ikiyi çarptık. Eksi altı x. Eksi üç ile dördü çarptık. Eksi on iki. Düzenleyelim. iki x kare eksi iki x eksi on iki gördüğünüz gibi. Ee, bunu ne yapacağız? on iki tane kullanıldığı için on iki ile çarpmamız lazım ve çıkaracağız. on iki ile çarpacağız neyi? iki x kare eksi iki x eksi on iki. Tamam. Bir kere şurayı açmamız lazım. altı x artı ikinin karesi ne yapar? altı kere altı otuz altı x kare yaptı. on iki x, on iki x, yirmi dört x yaptı. iki kere iki de dört yaptı. Şimdi burayı dağıtalım on ikiyi yani. Eksi on iki ile ikiyi çarparsak ne yapar? yirmi dört x kare. Eksi ile eksi artı olur. yirmi dört x. Eksi ile eksi artı yüz kırk dört. otuz altı x kareden yirmi dört x kare çıkarsa on iki x kare yapar. yirmi dört x, yirmi dört x daha kırk sekiz x yapar. yüz kırk dört, dört daha yüz kırk sekiz yapar. Bunu yaptığımızda göreceksiniz ki cevabımız, hemen şöyle aşağıya ineceğim, indireyim sayfayı. Denizli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Temizleyelim. Cevabımız D olacak. Devam edelim hemen. Üçüncü soruda bakalım ne diyor. Üçüncü soru biraz şıklardan gitmemiz lazım soru çözebilmek için. Çünkü diyor ki Mustafa tablodaki sayılardan seçtiklerini çarparak iki bin kırk sekiz sayısına ulaşmış. Ee, diyor ki Mustafa'nın seçtiği kareler hangisi olabilir demiş. Çünkü boyalı olanları çarpmamız gerekiyor ya. Bir kere iki bin kırk sekiz sayısı ikinin kaçıncı kuvveti ona bir bakalım. iki bin kırk sekiz ikinin on birinci kuvveti. Yani ben buradaki boyalı kareleri, boyalı bölgeleri çarptığımda neyi elde etmem gerekiyor? iki üzeri on biri elde etmem gerekiyor. Hemen yapalım. Şunun için bakalım. iki çarpı sekiz çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki çarpı dört üzeri iki. Düzenlememiz lazım. Böyle olmaz. Tabanlar eşit olmalı. iki çarpı ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvvetinin olduğu gibi yazıyorum. ikinin ikinci kuvveti. ikinin ikinci kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti. Üstleri toplayalım. dört, iki, altı. altı, üç, dokuz. dokuz, üç daha on iki. on üç mü yaptı? Bu neymiş? iki üzeri on üçmüş. Ama biz iki üzeri on bir elde etmek istiyorduk. Demek ki bu yanlış. Tamam. Gelelim B şıkkına bakalım.
Hemen. iki çarpı sekiz çarpı dört üzeri iki çarpı sekiz. iki çarpı iki üzeri üç yapar sekiz. iki üzeri dört yapar. Bu da iki üzeri üç yapar. üç, dört, yedi, yedi, üç, on, on bir mi? iki üzeri on biri elde ettik. Bakın cevabımızı direkt bulduk arkadaşlar. Cevap B. Temizleyelim, devam edelim. Evet. Bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Ee, ondalık gösteriminin çözümlenmesine onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam ediyormuş. Yukarıda verilen ifadelerde ondalık kısmı eşit olan ondalık sayıların toplamını sormuş. Tabii ki önce sayıları yazabilmemiz gerekiyor. Birinci sayımız ne olur? Yüzler basamağıyla başlamış. sekiz, sıfır, iki, iki yüz iki. Buraya neden sıfır yazdım? Bakın burada, şurada on üzeri bir çarpana, yani e, onlar basamağı yok. O yüzden olmayan basamağın yerini sıfırla doldururuz. Bakın olmayan basamak yerine sıfır konulmalı. Tamam. İkincisini de yazalım buna bağlı olarak. sekiz yüz yirmi virgül sıfır yirmi iki. Üçüncüsünü de yazalım. sekiz yüz yirmi virgül yirmi iki. Dördüncüsünü de yazalım. sekiz yüz yirmi virgül sıfır yirmi iki. Ondalık kısmı mı eşitti? Evet. Ondalık kısmı eşit olan hangisi? Bakın burada ondalık kısımları birbirine eşit. Yani ikinci ve dördüncü. E o zaman bunları toplamak kalır geriye. Pardon, şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Bir hata olmasın. Şurayı düzeltelim. Burası sekiz yüz iki olmalı. Şimdi toplayalım. sekiz yüz yirmi virgül sıfır yirmi iki ile sekiz yüz iki virgül sıfır yirmi ikiyi topladık. Ne çıktı cevap? dört, dört, sıfır, iki, iki, on altı. Cevabımız ne olacak? Tabii ki Ceyhan olacak. Burada önemli olan bu soruyu çözebilmeniz için olmayan basamakların yerine sıfır koymayı bilmeniz lazım. Ve doğru yere sıfırı koymanız lazım tabii ki. Yoksa soruyu yanlış çözersiniz. Yoksa çok basit bir soru. Yeni nesil bile sayılmayabilir hatta.
Beşinci soruya bakalım. Evet. Beşinci soruda ne diyor? Beyza matematik sınavına girmeden önce kalemin boyunu cetvelde aşağıdaki gibi ölçüyor. Kalemin boyu neymiş? Sıfırdan sekize sekiz birim ya da santimetre, birim demeyelim, santimetre gelmiş. Normalde kalemin boyu. Sonra demiş ki Beyza sınav sonunda küçülen kalemin boyunu cetveldeki gibi, cetvelde olduğu gibi görüyormuş. Bakın. Şimdi arkadaşlar hemen burada söyleyeyim. bir, iki, üç, dört. dördü geçmiş ama beşe ulaşamamış değil mi? Santimetre cinsinden. Tamam. dördü geçmiş ama beşe ulaşamamış. Bir kere şöyle söyleyeceğim. sekiz santimetreden dört santimetreye düşmesi demek dört santimetre kaybetmesi mi demek? Kısalması demek değil mi? Tamam. sekiz santimetreden beş santimetreye düşmesi demek de üç santimetre kısalması demek değil mi? Tamam. Bize diyor ki kalemin boyundaki azalma miktarı santimetre cinsinden hangisi olabilir demiş. E dokuz ile on altı arasında olacak ve on altıya yakın olacak. Neden? Çünkü beşe mi daha yakın burada, dörde mi daha yakın? dörde daha yakın olduğu için on altıya yakın olması gerekir. E zaten sekiz bu aralıkta değil, on sekiz de bu aralıkta değil. on ile on dört kalıyor. Kök on ile kök on dört kalıyor. on altıya yakın olan, yakın olanı seçmelisiniz. Çünkü dört santimetre kalıyor ya, yani dörde daha yakın boyu. O yüzden cevabımız C olacak. Devam edelim. Altıncı soruya bakalım hemen. Altıncı soruda şuradaki e, sorunun başındaki ifadeler arkadaşlar. Şurası kareköklü sayılarda bildiğimiz kurallar, kuralların aynısı. Bizim için aşağısı önemli. O yüzden sayfayı biraz daha aşağı indireyim. Aşağıdaki tabloda okların geçtiği köklü ifadeler birbirleriyle çarpılarak aşağıdaki sarı ve mavi bölgelere sonuçlar yazılıyor demiş. Buna göre sarı ve mavi bölgelerdeki ifadelerin birbirine oranı nedir demiş. Şimdi tabii ki önce sarı bölgeye yazılanı bulmamız lazım. Bulalım. Sarı bölgeye bakalım. Ne gelecek? Kök iki çarpı beş kök üç çarpı kök on iki. Kök on ikiyi ben nasıl yazarım? Kök iki çarpı beş kök üçü tekrar yazıyorum.
dört çarpı üçten iki kök üç olarak yazarım. E, yapalım. iki kere beş on. Kök üç ile kök üç üç yapar. otuz yaptı burası. otuz kök iki mi yaptı arkadaşlar? Tamam. Mavi bölgeyi bulalım. Şimdi üç kök iki çarpı kök on sekiz çarpı beş. üç kök iki çarpı kök on sekiz demek dokuz çarpı iki demek. Yani üç kök iki çarpı beş. Burası da ne geldi? üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz çarpı beş de doksan yapacaktır. E bunların oranı sorulmuş. Hemen oranlayalım birbirine. otuz kök iki bölü doksandan otuz ile sadeleştirirseniz eğer göreceksiniz ki kök iki bölü üç olarak cevabı bulmuş olacaksınız. Cevap Adana. Devam edelim. Yedinci soruya bakıyoruz. Yedinci soru bir veri analizi sorusu. Daire grafiği ile birleştirmişler tabii ki. Zaten veri analizinde daha çok sorunun çıktığı yer daire grafiği arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir mağazanın satmakta olduğu pantolon, gömlek ve ceket çeşitlerinden her bir ürün için alış ve satış fiyatları verilmiş. Diyor ki mağaza sahibi bir günlük satışı için şunları söylemektedir. Her üründen en az bir tane varmış. E, en az bir tane satarak o gün içinde en az sayıda satış yaptığını ve üç ürünün de aynı kârı elde ettiğini söylemiş. Bak üç üründen de aynı kârı elde etti. O zaman şöyle bakmamız lazım. İlk önce teker teker ne kadar kâr ettiğine bakalım. Pantolondan yüz eksi elliden elli T L kâr ediyor. Gömlekten yetmiş beş eksi yirmi beşten elli T L kâr ediyor. Ceketten iki yüzden yetmiş beşi çıkarırsak yüz yirmi beş T L kâr ediyor. Ve aynı miktar kâr demek. Bakın ben bundan elli, bundan elli, bundan yüz yirmi beş T L kâr elde ediyorsam ve üçünden aslında ne kadar ürün sattığını bilmiyorum ama aynı miktar kâr elde edebilmem için benim burada ekok mu bulmam lazım? Evet. O zaman hemen ekok bulalım. elli ile yüz yirmi beşin ekoklarını bulalım. ikiye böldüm yirmi beş, yüz yirmi beş, beşe böldüm beş, yirmi beş, beşe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. Ekok ne çıktı?
iki yüz elli T L her birinden kar elde etmiş bak. Pantolondan da iki yüz elli, gömlekten de iki yüz elli, ceketten de iki yüz elli, öyle düşünün. E şimdi ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Devamını şu şekilde. Pantolondan iki yüz elli T L kar elde etmesi demek. Her seferinde elli T L kar ediyordu. beş pantolon satması demek mi? Evet. iki yüz elli T L kar ediyor. elli T L normalde bir gömlekten elde ettiği kar. beş tane de gömlek mi sattı? Hatta altına da yazalım tane diye. E, normalde iki yüz elli T L kar elde etmiş ama bir tanesinden yüz yirmi beş ettiği için bundan da iki tane mi sattı? Evet, çok güzel. Sorunun cevabını bulduk aslında çoğunlukla. Toplam kaç adet satış yapmış? beş, beş, iki, on iki adet değil mi? Bize demiş ki pantolon adedinin merkez açısını sormuş. Şimdi üç yüz altmış dereceye ben on iki adet ürün, e, üç yüz altmış derecede on iki adet ürün satıyorsam pantolondan beş adet satmıştım. O zaman kaç derece olacak diyeceğim. Hemen yapalım. on iki çarpı x eşittir beş çarpı üç yüz altmış. Sadeleştirelim. on iki on ikiye böldük. bir, üç yüz altmışı on ikiye böldük. otuz. X buradan ne geldi? beş çarpı otuzdan yüz elli derece gelmiş oldu. Cevabımız Denizli. Devam ediyoruz. sekizinci soruya bakalım. Evet. sekizinci soruda aşağı bir olasılık sorusu. Aşağıdaki kutularda hangi renkte kaç adet kalem bulunduğu kalem sayısına göre küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Ve diyor ki sarı ve yeşil renkte kalemlerin toplamda yirmi dört adet olduğu belirlenmiş. O zaman soruyu çözmeye başlayalım. Sarıdan beş adet alırsa yeşilden ikisi yirmi dört ediyor diye on dokuz adet alır. Değil mi? Ee, sarıdan altı adet alırsa yeşilden on sekiz, sarıdan yedi adet alırsa on yedi, sekiz adet alırsa on altı, toplamları yirmi dört olması gerekiyor. Bakın unutmayın. dokuz adet alırsa on beş, on adet alırsa on dört ve sona yazayım on bir adet alırsa on üç. Değil mi? Şimdi diyor ki kutuda kalemlerin tamamı bir torbada birleştirildiğinde bu torbadan rastgele çekilen bir kalemin sarı olma olasılığı kaçtır? O zaman şöyle yapmamız lazım. Toplam e, Kalem sayısını bulalım. E zaten sarı ile yeşil yirmi dört yapıyordu. dört ile on ikiyi de toplarsak kaç tane vardır? kırk tane kalem vardır toplamda, değil mi? E, eğer beş tane varsa bu olasılık beş bölü kırk gelecektir. altı tane varsa altı bölü kırk gelecektir. yedi tane varsa yedi bölü kırk gelecektir. sekiz tane varsa sekiz bölü kırk gelecektir. dokuz tane varsa dokuz bölü kırk gelecektir. on tane varsa on bölü kırk gelecektir. on bir tane varsa on bir bölü kırk gelecektir. Şimdi sarı olma olasılığı olamaz. Bize bunu sormuş, değil mi? Sadeleştirelim o zaman. Bunu beş ile sadeleştirdiğimizde bir bölü sekiz geldiğini görüyoruz. Bunu iki ile sadeleştirdiğimizde üç bölü yirmi geldiğini görüyoruz. Bakın burada çıktı. Olabilir demek ki. yedi bölü kırk zaten yok. sekiz bölü kırkı sekiz ile sadeleştirdiğimizde bir bölü beş geldiğini görüyoruz ve burada var. dokuz bölü kırk zaten yok. on bölü kırk, bunu on ile sadeleştirdiğinizde bir bölü dört olduğunu görüyorsunuz. Bu da var. Olmayan o zaman Adana olacak. Evet, devam ediyoruz dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru çok basit. Bir bilimsel gösterim sorusu ama bu kadar basitini sınavda göreceğinizi çok da zannetmiyorum arkadaşlar. Demiş ki buna göre bu gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarının bilimsel gösterim doğru verilmiş. Bilimsel gösterim bir ile on arasında olmalıydı. O zaman K elendi, L elendi ve N elendi. Çünkü N onu geçmiş, L birden küçük, K da onu geçmiş. O zaman olmaz. Olacak olan hangisidir? M. Gördüğünüz gibi basit. onuncu soruya bakalım ve son sorumuz zaten. Evet. Aşağıda e, çatısına helikopter iniş pisti yaptırmak isteyen bir hastanenin yaptırmak istediği helikopter iniş pistinin görseli verilmiştir diyor. E, şimdi demiş ki hastane bu işi yaptırmak için bir firma ile anlaşmış. Bu işi yapacak firma bir kenar uzunluğu kök üç yüz doksan iki metre. Hmm. Şöyle bir dakika. Kök üç yüz doksan ikiyi önce çıkarabildiğimiz kadar bir kök, kökten kurtaralım. on dört kök iki mi yaptı? Diğer kenar uzunluğu da neymiş dikdörtgen biçimindeki? Kök yüz kırk yediymiş. Bu da ne yaptı? yedi kök üç yaptı. Arkadaşlar bakın. Şurası on dört kök iki gibi düşünün.
Pardon. Ee, şurayı öyle alsak daha iyi olur. Görsel açıdan. Şöyle yapayım. Hı. Buranın on dört kök iki olduğunu düşünün. Buranın da yedi kök üç olduğunu düşünün. Şimdi geldik buraya. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. O zaman ben hemen bir tanesinin kenarını bulabilmek için ne yapmam lazım? on dört kök ikiyi yediye bölmem lazım. Ne yaptı? iki kök iki mi? Tamam. Bunun da bir tanesini bulayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. yedi kök üç bölü yediden kök üç mü geldi? Aslında bu ne biliyor musunuz? Söyleyeyim hemen size. Bakın. Arkadaşlar şöyle düşünün. Buranın iki kök iki olduğunu düşünün. Buranın da kök üç olduğunu düşünün. Buradaki bir tane dikdörtgen için konuşuyorum. Tamam mı size? Şimdi buradan ben şunu hesaplamam lazım arkadaşlar. Benim bir tanesinin alanı ne yapar? iki kök iki çarpı kök üçten iki kök altı mı yapar? Bir tane dikdörtgenimin alanı. Bakın unutmayın. Şimdi geldik. Ben burayı sileceğim. Buraya not etmişsinizdir diye düşünüyorum. Biraz sayfayı aşağı indireceğim. Evet. Bir tane dikdörtgenimin alanı neydi? Bir dikdörtgen. Bir dikdörtgenin alanı. Tabii ki iki kök altıydı. Peki benim boya, boyadığım kaç tane dikdörtgen var? Onu bir sayalım hemen. Yukarıya çekeyim. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de burada var. on. üç tane de burada var. on üç. on üç tane var. Bakın. Şimdi devam ediyoruz. on üç tane dikdörtgen boyamışım ben. Tamam. O zaman boyadığım alanı hesaplamam lazım. Bir dikdörtgenin alanı iki kök altı idi çünkü. on üç tanesinin kaç yapacaktır? Hemen on üç ile çarpalım arkadaşlar. on üç çarpı iki kök altıdan yirmi altı kök altı mı yaptı? Şimdi burada diyor ki A markalı boyadan alırsa kök yirmi dört metrekare boyuyormuş. B markadan alırsa kök elli dört metrekare, C markadan alırsa kök doksan altı metrekare. Ve diyor ki H harfini boyamak için boya tenekelerinden her birine en az bir tane kullanmış. Bakın en az bir tane. Tamam. Hemen bunları kökten kurtarabildiğim kadar kurtarayım. Kök yirmi dört demek ne demek? iki kök altı demek. Kök elli dört demek üç kök altı, dokuz kere altı çünkü elli dört. doksan altı da dört kök altı, on altı çarpı altıdan doksan altı yapar çünkü. Şimdi ben bunlardan öyle bir seçmeliyim ki toplamları yirmi dört, yirmi altı kök altı olması lazım alanlarının toplamı. O zaman ben şöyle diyorum arkadaşlar. dört kök altıdan bir kere altı tane seçse yirmi dört yapar. E, her birinden bir tane alması gerekiyordu. Olmaz. İşimizi bozar. Daha az bir şey seçmem gerekiyor demek ki. dört tane seçeyim. dört kere dört, on altı kök altı. Bundan dört tane seçersem geriye on kök altı kalıyor. yirmi altı kök altıya tamamlayacağız ya. E, üç tane seçsem buna kalmıyor. O zaman bundan kaç tane seçmem lazım? iki tane. altı kök altı mı yaptım? E bundan da iki tane seçmeliyim. dört kök altı. Bakın hepsini topladığınızda buranın on altı, dört, yirmi, yirmi altı kök altı yapmış oldu. E bize demiş ki bu iş için en az kaç tane teneke lazım? Teneke sayıları da burada yazıyor zaten. Teneke sayıları iki artı iki artı dörtten ne yapacaktır? sekiz tane teneke kullanmış olacağım arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.